Arkadaşlar bugün evet ve hayır demek yasak, kardeşimi deniyoruz.
Evet
Ben soktum kafamı. Şimdi Tekirdağlı mısın?
Değilim.
<laughs> Evin var mı?
Yok.
Gitarın var mı?
Hayır.
Yok değil mi?
Evet.
<laughs> Evet dedin. Sok şunu, sok. Sok şunu.
Sesimiz.
Saçın ıslanmayacak. Ben tutuyorum. 3 saniye. 3 saniye boyunca. 3 saniye. Ben sayacağım.
Hayır ama çok hızlı.
Tamam. 1, 2, 3. Tamam.
Ah.
Sil bakayım.
Silme, böyle dursun.
Güzel, tamam. Evin var mı?
Yok.
Yok değil mi? Öyle yapmak yok. Yok değil mi?
Yok.
Tamam. Abin var mı?
Var.
Var değil mi? Ya oğlum yapma.
Var var.
Var demeyeceğim bir daha. İki kere diyemiyorsun.
Var.
İki kere var diyemiyorsun.
Var. Abim.
Var değil mi abin?
Hı hı.
Hı hı dedin. Hı hı de evet demek. Lan! <laughs> Tamam.
Arkadaşlar görsün bir de.
Arkadaşlar görsün bir de saçını.
Islak oldu.
Saçımın nasıl ıslak oldu.
Batırayım gene.
Sıra bende.
Dur gene batırsam.
Sıra bende değil mi?
Arkadaşlar 2 dakika bir durun.